Selam. Şu an işten çıktım. Bayağıdır videolar çoğalmış YouTube'da. Diamond konusunda onun çıktığı yerler, onun hakkında konuşma yapan yerler. Hatta en sonunda Cem neydi? Cemre Demirel, adamın ismini unuttum ya. He, tamam, Cemre Demirel olması lazım. Bayağı patladı. Onu savundu. Ama en son, yani hepsinde ben bir şey gördüm ama en son şunu söyleyeyim. Hubeyb'in yaptığı aşın canlı yayını izledim, takip ettim. Hubeyb bence en doğru tutumu sergiledi. Helal olsun. Bak açık açık konuşayım. Bu çocuk gerçekten çok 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 muhteşem bir çocuk. Hubeyb'e takip edin. Vallahi bak çok çok güzel. Hatta birisi onun bağlantısını atmış Kur'an mealinin. Onu da okuyacağım inşallah. Hubeyb'e buradan benden selam olsun. Bu yolda asla sapma. Aynı yol şekilde devam yürü. Çok doğru bir yoldasın. Bak hem Diamond'da yapılan yanlışları dile getirdi. Haksızlıklara karşı haksızlıklara karşı geldi. Bu tehditlerin, tutuklanma kararı olsun ne bileyim. Tüm bunların yanlış olduğunu dile getirdi. Ama aynı zamanda da Diamond'ın yaptığı yanlışları da unutmadı. Göz ardı etmedi diğerleri gibi. Çünkü diğerleri sanki böyle tamam Diamond şimdi bunu yaptı, ona yanlış bir şey yapıldı. Bundan sonra Diamond'ın tüm yanlışlarını silelim. Diamond Cumhuriyet'in bekçisi, Diamond Cumhuriyet'in temsilcisi, Atatürk gençliği gibi yapılıyor sanki böyle. Ne alakası var ya? Diamond'a karşı burada yapılan yanlış olabilir. O son programda Diamond'ın suçu olmayabilir. Yanlış bir şey söylememiş olabilir. Gerçekten de sadece bir hadis okumuş olabilir. Şeriata karşı ki o konuda aynı onun gibi düşünüyoruz. Şeriatın doğru olmadığına, kaldı ki şeriatın İslam, bu şeriatın İslam şeriatı olmadığını, bu şeriatı savunanların yani Afganistan şeriatının İslam'la bir alakası olmadığını, bunları biz de söylüyoruz. Hadislerin çoğusunun yanlış olduğunu, İslam'ı ne yazık ki Kur'an'daki İslam'ı temsil etmediğini, tam tersine uydurulmuş bir İslam olduğunu, bunları biz de söylüyoruz. Bu konuda zaten Diamond'a karşı çok da bir söyleyecek bir şey yok ama Diamond'ın Kur'an-ı Kerim'e de, yani Kur'an'daki İslam'a da, Peygamber Efendimize de yaptığı saygısızlıklar, haksızlıklar, konuştuğu yalanlar, konuları saptırmaları hepsini unutmadık, unutmuyoruz da. Ve o konuda da zaten Hubeyb de ona çok güzel cevaplar verdi. Ben de vermeye çalışıyorum elden geldiği gibi. Çok kişi de vermeye çalışıyor. Ve burada hem Diamond'ı bu konularda haklı olduğu konuda savunduğu gibi aynı zamanda da diğer şeyleri de unutmayıp onları da dile getirdi. Ben buna çok gerçekten helal olsun diyorum. Dedim ya, birilerinin gibi Diamond'ı şu anda bir kahraman olarak ilan etmediği için şu anda ona sahip çıksak dahi onun kimsenin kahraman ilan edemeyeceğini de dile getiriyoruz ne güzel, güzel bir şekilde. Ve bence de Hubeyb'e karşı Diamond Çıkıp bir münazara, bir tartışma yapması gerekiyor. O zaman zaten Diamond'ın tüm o uydurmaları, saptırmaları, yalanları ortaya çıkacaktır. Ve gerçekten de ben kendim de şahidim. Diamond'ın videolarının hepsini izlerseniz siz de göreceksiniz. Ne yazık ki İslam'a karşı çok büyük, çok büyük hakaretler olduğu da gerçek bir şey. Yani sanki bir pedofili diniymiş gibi o yaptığı da belli. Ortada olan bir şey. Bunları kimse görmezden gelemez. Hatta biri demiş ki Diamond'ın ben İslam düşmanı olduğunu inanmıyorum. Tüm videolarını izlemedim ama bence değildir. İşte öyle olmuyor. İzlemen gerekiyor o zaman. Diamond İslam'a karşı gerçekten ön yargılı ve İslam düşmanı olan bir çocuk. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ha bu hadis konusunda, dinciler konusunda doğruyu söylediği gerçeğini değiştirmez. Onu da söylüyorum. Ama ne yazık ki öyle bir ön yargısı var ki bu gerçekleri söylüyor ama Kur'an'a sıra geldiğinde ön yargısı yüzünden Kur'an'a karşı bir şey bulamadığı için iftira atmaya başlıyor. Ne yazık ki çok ikiyüzlü ve nankör bu konuda Kur'an'a karşı. Ve dediklerinin yanlış olduğu ortaya çıkartıldığı zaman hubeyb tarafından, başkaları tarafından ne hikmetse yanlış dediğini bildiği halde bunu kabul edip özür dilemesini de bilmiyor. Nasıl diyor ki ben yanlış şey dedim mi kabul edebilecek bir insanım diyor ama ne hikmetse hiçbir dediği yanlışın yanlış olduğu kanıtlandıktan sonra da bundan geri adım atmadı, özür dilemedi. O yüzden diyorum ikiyüzlü bir çocuk. O yüzden şu anda kimse Diamond'ı gökyüzüne çıkartmasın lütfen. Abartmayın, Atatürk'ün yanına koymayın. Cumhuriyet temsilcisi ilan etmeyin. Ama bunun gibi de kimse onu tehdit etmesin, onu öldürmeye falan haşa öyle bir şey sakın kalkışmasın. Tam tersi adamı efsane yaparsınız, adamı kahraman yaparsınız. Böyle bir terbiyesizlik var mı? Adam resmen haksız olduğu yerde haklı duruma çıkartılıyor ya. Tamam o son programda haksız demiyorum ama genelde İslam'a karşı haksız olduğu halde sanki şu anda haklıymış gibi gözüküyor. Yani bu dincilerin yaptığı hep böyle yanlış mı olması gerekiyor ya. Adam haksızlıktan haklı konuma çıkarttınız. Ve ne yazık ki yine Atatürk de gidiyor bu arada. Sanki Atatürk de böyleymiş. Yok bu işte Atatürk gençliği bu. Atatürk gençliği bu değil. O yüzden Diamond'a yapılan tehditler, hakaretler, bu ya, soruşturma falan bunlar yanlış. Ve ben zaten bunların bu son program üzerine olduğuna da inanmıyorum. Bütün her şeyi çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Artık patlama oldu, ondan dolayı oldu aslında. Yoksa bu son bir hadis okuduğu için olmadı bence. Ama bu da yanlış. O zaman karşısına ilimli insanlar çıkacak, onu çürütecek gerçekten. Ve tüm Türkiye'de de haberlerde çıkacak bu, bakın Diamond diye biri vardı. Adam bir bir dediği tüm yanlışlar suratına vuruldu. Rezil rüsvay oldu. Ha bunu halen kabul edemiyor. Yani bu çocuk çok da samimi değilmiş diye. Ve zaten Diamond belki de böyle kendisi o zaman belki de uyanır. İleride belki özür diler. Çünkü çocukun gerçekten akıllı da bir çocuk yani. Aptal bir çocuk değil. Belki de uyanır ileride. Ve belki de Kur'an'ı ön yargısız okur, belki de iman eder. Yani onu da orada Cemre Demirel çok güzel dedi. Belki de bu adam iman edip ölecek. Belki de siz kafir olarak öleceksiniz. Bunu kimse bilemez. Ama şimdilik ben onda samimiyet görmüyorum. Onu da ben de söyleyeyim. Ha, sahip çıkmakla beraber Halen Kur'an'a karşı, peygamberimize karşı, Allah sözüne karşı çok büyük saygısızlık yaptığını dile getiriyorum. Yani bunları unutmamamız lazım. Yok bu adam çocuk İslam düşmanı değil sanmıyorum demeyin. Ne yazık ki İslam da düşmanı aynı zamanda. Ve çok güzel iki yüzlülük de yapabiliyor. Çok güzel cevap verirken bir gün bir programa katılmış gördüm. Sen bunu bunu demişsin diyorlar. Gerçekten de onun dediği halde onu öyle bir anlatıyor ki onu öyle dememiş gibi yapıyor. Ki program ortada. Yani tehlikeli bir çocuk, onu da söyleyeyim. Diamond da çok böyle temiz bir çocuk değil. Dinciler de tehlikeli ama Diamond da tehlikeli. Yani bunun için diyorum ki ister dinci ister dinsiz. İkisi de çok tehlikeli. Onun için Kur'an'daki İslam'dan şaşmayın. Görüşmek üzere.